Merhabalar değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz memur maaşlarına, öğretmen maaşlarına e, yapılacak olan artış belli oldu. yüzde on sekiz nokta altmış birlik bir artış olacak. E, dolayısıyla ek derslerde de maaşlarda da aynı oranda bir artış gözlemlenecek. Yani dolayısıyla bu oranda ücretli öğretmen maaşları da artmış olacak. Bir ders saatlik ücreti biliyorsunuz daha önce yüz kırk bir liraydı. Şimdi yüz altmış yedi nokta on T L olmuş oldu. Eee Tabii arkadaşlar şunu da unutmamak gerekiyor. Ee, ücretli öğretmen maaşlarını hesaplarken de aynı şekilde asgari ücrete kadar olan kısım, yani yirmi sekiz bin yetmiş beş liraya kadar olan kısım e, hani vergiye tabi değil ama bunun üzerinde geçerseniz eğer bu geçen kısımdan ayrıca damga ve gelir vergisi de ne yapılıyor? Kesiliyor arkadaşlar. Ee, ayrıca biliyorsunuz zaten her iki saate bir saat ekleniyor. Yani dolayısıyla otuz saat derse giren bir kişi on beş saatte ek olarak almış oluyor. Toplam kırk beş saat üzerinden hesaplanıyordu. Ee, her ay farklı gün sayısı üzerinden hesap edildiği için hani net bir maaştan da bahsedemiyoruz aslında. Hani bazı gün daha az gün sayısı oluyor. Bazı gün tatiller devreye giriyor vesaire vesaire gibi şeylerden dolayı ikinci dönemde resmi tatillerin daha yoğun olduğu bir dönem olduğundan dolayı hani, e, değişiklikler gözlenebiliyor. E, okulların bittiği gün itibariyle de, e, ücretli öğretmen arkadaşlarımızın, e, gelirleri bitmiş oluyor. E, dört hafta üzerinden tam derse girilen bir ay üzerinden ilk önce bir hesap yapacak olursak arkadaşlar, yani hani hiçbir tatil gününün olmadığını varsayarak bir maaş hesabı yapalım diye istiyorum. Hani her e, maaş artışı döneminde e, bu şekilde yapıyoruz. on saat derse giren bir e, ücretli öğretmen arkadaşımız e, dört haftada toplam kırk saate girmiş olur. Artı yirmi ek gelmiş olur. Yani altmış çarpı yüz altmış nokta birden, yüz altmış yedi nokta birden on bin yirmi altı lira e, maaş almış olur. on saat derse giren haftada bir ücretli öğretmen arkadaşımız. Eğer ki bu arkadaşımız on beş saat derse giriyorsa e, altmış saat yapar haftada, artı otuz saat ek gelir. doksan çarpı yüz altmış yedi nokta birden on beş bin otuz dokuz lira aylık geliri olmuş olur. yirmi saat haftalık derse giriyorsa bu ücretli öğretmen arkadaşımız e, ayda seksen saat yapar, artı kırk saat e, ek gelir. yüz yirmi çarpı yüz altmış yedi nokta birden yirmi bin elli iki lira almış olur. yirmi beş saat derse giren bir arkadaşımız yüz saat yapar ayda toplamda. elli saatte ek gelir. yüz elli çarpı yüz altmış yedi nokta birden yirmi beş bin altmış beş lira yapar. Ve otuz saat derse giren bir arkadaşımız yüz yirmi saat toplamda aylık ek ders, hani derse girmiş olur. Artı altmış lira, altmış derste ek gelir. yüz seksen çarpı yüz altmış yedi nokta birden yirmi dokuz bin yedi yüz altmış üç lira yapıyor ama bu neden azıcık daha ufak bir düşüş oldu? İşte o ek vergi gelir kısmından dolayı bir düşüş oldu. yirmi dokuz bin yedi yüz altmış üç lira almış olur bu arkadaşımız. Yani dolayısıyla arkadaşlar e, tam dört haftalık derse girilen bir ay düşündüğümüz zaman bu şekilde e, bir e, ücretli öğretmen maaşı gerçekleşmiş olur. Tabii dediğim gibi her ay farklı. E, Ocak ayında mesela on bir iş günü var. Şubat ayında yirmi iş günü var. Mart ayında on yedi iş günü var. Nisan ayında yirmi bir, Mayıs ayında on beş buçuk ve Haziran ayında da yirmi iş günü var. Bunun üzerinden otuz saat derse giren bir arkadaşımız, bir ücretli öğretmen arkadaşımız ne kadar maaş alır her ay? Ona bir bakalım. Ocak ayında tam otuz saatlik derse giren bir ücretli öğretmen arkadaşımız on altı bin beş yüz lira civarında bir ücret alır. Şubat ayında otuz saat derse giren bir ücretli öğretmen arkadaşımız yirmi dokuz bin yedi yüz lira civarında bir gelir olur. Mart ayında yine otuz saat derse giren bir ücretli öğretmen arkadaşımızın yirmi beş bin beş yüz lira civarında bir geliri olur. Nisan ayında otuz saat derse giren bir ücretli öğretmen arkadaşımızın otuz bir bin lira civarında bir ücreti olur. Mayıs ayında yirmi üç bin beş yüz lira civarında olur ve Haziran ayında da yirmi dokuz bin yedi yüz lira civarında bir geliri olmuş olur. otuz saat derse giren bir arkadaşımızın, yani dediğim gibi e, ay bazında iş günleri değiştiği için, işte tatil günleridir, bayramdır, seyrandır, bunlar değiştiği için e, ne yapıyor? Sizin de e, geliriniz aylık olarak değişiklik göstermiş oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu sene yüzde on sekiz nokta altmış birlik bir e, artış gerçekleşmiş oldu. E, buna göre de sizin girdiğiniz ders saati sayısına göre ve ay bazında e, değişiklik gösterecektir. Evet, hayırlı olsun. E, tekrardan durum bu şekilde. Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.